Merhaba arkadaşlar. Bugün size türevden iyi bir soru tipi yapacağız. Daha önce kanalda bunun benzeri tarzda bir şey yapmamıştım. Faydalı olacağından eminim. Başlayalım. Fonksiyonu bize vermiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Benim tavsiyem bu soruyu grafik üzerinden çözmeniz. Başka metotlardan da yapabilirsiniz ama en sağlamının grafik olduğunu düşünüyorum. Tüm yorumları size verecektir. Mutlak değerde de grafiği nasıl çiziyoruz? Kritik noktalardan başlıyoruz. Öncelikle elimizde mutlak x olduğu için bunun kritik noktası 0 demektir. İki inceleme yapacağız. Bir x sıfırdan küçük olsaydı ne olurdu? Bir de x sıfırdan büyük olsaydı ne olurdu? X'in sıfır olması durumunu almayacağız arkadaşlar. Çünkü tanımsızlık yaratıyor. Şöyle ortadan da ikiye bölelim. Peki. Buna göre birinciyi yapsaydık, yani x'in yerine sıfırdan küçük bir sayı yazsaydık mutlak değerin içi negatif yapacağı için ters işaretiyle çıkacaktı. Eksi x eksi 1 bölü x artı 1 diye davranacaktık biz fx'e. Diğer türlü olsaydı x'in yerine sıfırdan büyük bir sayı yazdığımızda mutlağın içi pozitif yapıyordu. O yüzden mutlaktan x eksi 1 olarak şöyle çıkacak. Bölü x'imiz var, artı 1'imiz var. Buradan sonra yeni incelemeler yapmamız gerekiyor. Çünkü yeni kritik noktalar ortaya çıktı. Birini şu tarafta, birini de bu tarafta inceleyeyim. Şunda da aynı işleri yapalım. Önce kritik noktamız eksi 1 olduğu için sol taraftakini de şöyle başlayacağım. X'in yerine eksi 1'den daha küçük ve eşit bir sayı verseydik ne olurdu? Eksi 1 tanımsızlık yaratmıyor, o yüzden buna verdim. Bir de x'in yerine eksi 1'den daha büyük bir sayı yazsaydık. Bu arada şunu da söyleyeyim. Eşitliği sağdakine ya da soldakine vermeniz hiçbir şey fark etmiyor. İsterseniz buna da verip diğerine vermeyebilirdiniz. Sıkıntı yok. Eksi 1'den büyük olmasını yazdık ama yukarıdaki kabulümüzü de unutmayacağız. Neydi o? X sıfırdan da küçük olacaktı. O yüzden şunun ucuna bir de küçüktür 0 ekliyorum. Bu tarafla işimiz bitti arkadaşlar. İncelemesini de yapayım. Tamamen aradan çıksın. X'in yerine eksi 1'den daha küçük bir sayı verdiğinizde yukarıdaki mutlak değerin içerisinin pozitif yaptığını görebiliyorsunuz. O yüzden burada aynen çıkacak içerisi pozitif olduğu için. Eksi x eksi 1 bölü x artı 1 diye çıkarttık. Burada da paydadaki x'i ikisine de dağıtarak parçaladığımızda eksi 1 ile artı 1 birbirini götürecek. Dolayısıyla biz bu kısımda eksi 1 bölü x'in grafiğini çizeceğiz. Yandakine gelelim. Şunlar da şöyle karışmasınlar. Eksi 1 ile 0 arasında bir sayı verdiğinizde yukarıdaki mutlak değerin içerisi negatif yapıyor. O yüzden ters işaretiyle çıkacak. Yani x artı 1 bölü x, yanında da bir tane artı 1'imiz var. Bu ifadeyi de paydayı yine aynı şekilde ikisine de dağıtırsak 1 bölü x artı 2 yaptığını görebiliriz. Burada da bunun grafiğini çizeceğiz. Sağ taraftaki parçaya geçiyorum. Bunda da incelemelerimiz kritik noktamız 1 olduğu için onun üzerinden ilerleyecek. X sayısı 1'den küçük bir sayı olsaydı neyi incelerdik? Yalnız burada yine baştaki kabulümüzü de unutmuyoruz. Sıfırdan da büyük bir sayı olacak demişti ya. O yüzden buraya büyüktür 0'ı da veriyorum. Önce buna bakacağım. Daha sonra da x'in yerine 1'den daha büyük ve eşit bir sayı verdiğimde ne oluyor? Buna bakacağım. Tekrar söylüyorum. Eşitliği istediğinize verebilirsiniz. Ben sağdakine verdim. Daha rahat çalışmak istediğim için.
Bunları da bitiriyorum. 0 ile 1 arasında bir sayı verdiğinizde yukarıdaki mutlak değerin içerisi negatif yapıyor. O yüzden ters işaretiyle çıkacak. Eksi x artı 1 bölü x, yanında da bir tane artı 1'imiz var. Payda yine ikisine de dağıtarak yazdığınız arkadaşlar. Burada da 1 bölü x'in grafiğini çizeceğimizi görüyoruz. Sağ tarafa geldik. Birden büyük bir sayı verdiğimizde mutlağın içi pozitif yapıyor. O yüzden aynen çıkacak. X eksi 1 bölü x artı 1 de buradan geldi. Son bitirişimiz, yine paydayı dağıtıyorum ikisine de. Burada da 2 eksi 1 bölü x'in grafiğini çizeceğiz. Bunu da yaparken sol tarafta yapmak istemiyorum. O yüzden şu yukarıyı bir şöyle alayım arkadaşlar. Burada yapsak daha rahat ederiz gibi duruyor. Hızlıca bir grafik çizeceğim. Bunlar tanıdığınız grafiklerdir diye düşünüyorum. Eğer tanışmadıysanız da kendiniz birkaç nokta verip rahatlıkla bunları çizebilirsiniz. Kritik noktalarımız birisi eksi 1, birisi de 1 olduğu için şöyle yapayım onları. Yine belirtelim eksi 1 noktası ile 1 noktası diye. Ne diyordu bize? Eksi 1'den küçük değerlerde eksi 1 bölü x'in grafiğini çizeceksin. Onun grafiği de arkadaşlar şöyle gelecek. Buraya kadar temas edecek. Burada eşitlik verdiğim için içini de şöyle dolu nokta yapacağım. Ayrıca eksi 1 verdiğimizde bize 1'e götürdüğü için eksi 1'e 1 noktasından geçtiğinde söylerim. Bununla işimiz bitti. Ortadakine geliyorum. Yani ikinciye geliyorum. 1 bölü x artı 2 demiş. Yani 1 bölü x'in grafiğini 2 birim yukarı çıkartacaksınız. Onun grafiği de şöyle bir grafik olacak. Sıfırda temas etmeyecek arkadaşlar. Çünkü sıfır tanımsızlık yarattığı için sonsuza kadar böyle devam ediyor. Boş noktayı zaten daha önce birisi doldurduğu için problemimiz yok. Oradaki siyah nokta dolu nokta oldu işte. Mavi boş olacaktı. Siyah doldurdu orayı. Devam ediyoruz. Sıradakini de yeşile çizeyim. 1 bölü x'in grafiğini çizeceğiz. 0 ile 1 arasında. Onun grafiği de arkadaşlar şöyle bir grafik olacak. 1'e 1 noktasında geçtiğini de biliyoruz ama eşitlik vermediğim için buranın içerisini boş nokta olarak bıraktım. Son parçamız kaldı. Onu da artık morla yapayım. Farklı bir renk olsun. 2 eksi 1 bölü x, yani eksi 1 bölü x'in grafiğini 2 birim yukarı çıkartmışız gibi düşüneceğiz. O da şuradaki boş noktayı öncelikle bir dolduracak. 1'e 1 noktasından geçiyor çünkü bu ifadede. Şöyle gelecek. Buradan da sonsuza kadar gidecek arkadaşlar. İşte bu bizim fx'imizin grafiği. Artık öncülleri yorumlamak bu grafik sayesinde çok kolay olacak. Birinciyle başlıyoruz. X eşittir eksi 1 noktasında yerel maksimuma sahiptir. Şekle bakarsanız gerçekten eksi 1'de bir yerel maksimum noktamız var. Bu doğru. X eşittir 1 yerel minimum noktasının apsisidir. Bu da doğru arkadaşlar. Çizdiğimiz şekle göre boş nokta gelmedi. 0-1 aralığında azalandır. Doğru. Yanlış yok. Fx eşittir 0 şartını sağlayan bir tane reel sayı vardır. Şekle dikkat ederseniz arkadaşlar bu fonksiyonu 0 yapan nokta sadece şu içini kırmızıyla boyadığım nokta. Bunun dışında hiç kimse 0 yapamadı. O yüzden bu da doğru söylüyor. Yani cevabımız Edirne deyip bitirebiliriz. Grafiği çizdiniz mi? Bence gerçekten kolay oluyor. Umarım sizlere de bir bakış katmıştır. Kendinize iyi bakın. Çalışmalar. Görüşmek üzere.